Evet, tarih yirmi iki sıfır iki iki bin on üç Cuma. Şu anda Eskişehir Kütahya arası birinci etap elektrifikasyon projesi dahilinde kilometre sekizde direkt dikim çalışmaları var. Şu an sekiz Taksim on yedi nolu direğin dikim çalışmasını izliyorsunuz. Vagon üstüne konulan gerekli uzunlukta ve ebattaki direkler ve gerekli tipteki direkler daha önce atılmış direk temellerini içine takozlar vasıtasıyla yerleştirilecek ve daha sonra ayar çalışmaları yapılacak. Şu anda direkt dikim çalışması var. Önce çift sapanla direkt vagon üzerinden alınıp zemine konulur, konulur. Daha sonra tek sapanla uygun olan yerlerinden bağlanarak mevcut dökülmüş temele dikilir. İşlem bu safhalardan oluşuyor. Şu anda gördüğünüz gibi direkt zemine indirilecek. Sonrasında ise tek bir sapan yardımıyla daha önce yapılmış temele direkt dikilecek. Evet, şu anda Eskişehir Kütahya arasında kilometre sekizdeyiz. Ee, buradan hareketle Kütahya'ya doğru bu çalışmalar e, devam edecek. Direkt dikilme aşamasından sonra direkt kumlama ve ayar kısmı gelir. Daha sonra parça e, bağlamaları, daha sonra tel çekimi, en sonunda soğuk rodaj bittikten sonra elektrik verilerek hattın sıcak rodajı yapılır.
Bütün bunlardan sonra proje sonlandırılır. Tabii ki proje aşama aşamadır. Bu bir aşaması sadece. Evet, şu an direkt mevcut temeline oturtularak takozlar vasıtasıyla sabitlenecek ve daha sonra ayar için hazır hale getirilecek. Bütün bu çalışmalar esnasında önemli olan işlerin proje sınırları dahilinde yapılması ve en önemlisi de tabii çalışanların güvenliğinin iyi sağlanmasıdır. Gördüğünüz gibi takozlar vasıtasıyla direkt sabitlendi. Daha sonra ayara bırakılacak. Bu şekilde her bir direği tipine göre, uzunluğuna göre temellere bırakıp dikme işlemi yapan bir yaptığımız bir çalışma şu anda görüntülediğimiz çalışma.